Kitap günümüz dünyasında artan bilgi kirliliğini, rasyonel düşüncenin geri plana itilmesini ve hakikatin önemsizleşmesi, post-truth olgusunu ele almaktadır. İşte kitabın ana başlıkları ve içerikleri. Kitabın amacı ve kapsamı. Yalın Alpay, iki bin on altı yılında Türkiye'deki tarih yazımı üzerine çalışırken olgulara ve belgelere dayalı anlatılar yerine dedikodu, söylenti, önyargı ve dayanaksız kanaatlere dayalı yayınların yaygınlaştığını fark etmiştir. Bu durum okuyucuların mantıklı savlarla değil, hileli akıl yürütmelerle ikna edilmeye çalışıldığını göstermiştir. Bu gözlemler yazarın retorik ve safsata üzerine eğilmesine ve bu kitabı yazmaya teşvik etmiştir. Kitabın temel amacı okuyucuların safsataları tanıyabilmelerini ve kendi önyargılarına, inançlarına uygun diye her savı doğrudan onaylamamalarını sağlamaktır. Hakikatin önemsizleşmesi dönemi. Bu bölüm post-truth kavramının ne olduğunu, nasıl ortaya çıktığını ve siyaset üzerindeki etkilerini inceler. Post-truth'un Türkçeleştirilmesi ve tanımı. İlk kez bin dokuz yüz doksan ikide kullanılan post-truth kelimesi, iki bin on altıda Oxford Sözlükleri tarafından yılın kelimesi seçilmesiyle yaygınlaşmıştır. Yazar, post önekinin burada sonrası yerine önemsizleştiği veya alakasızlaştığı anlamını taşıdığını belirtmiştir. Bu nedenle post-truth terimini Türkçe'ye hakikatin önemsizleşmesi olarak çevirmeyi tercih etmiştir. Hakikat nedir? Kitapta hakikat, truth ve gerçeklik, reality kavramları birbirinden ayrılır. Gerçeklik bilenden bağımsız olarak var olan nesnel kesinlikken, hakikat düşüncenin gerçekle uyuşması yani zihinsel bir yansımadır. Hakikat insan zihnine muhtaçtır. Örneğin dünya gerçektir, dünya yuvarlaktır ise hakikattir. Hakikatin önemsizleşmesi, Hakikatin önemsizleşmesi, gerçekle ona ilişkin yargıların arasındaki uygunluğun ortadan kalkmasının umursanmamasıdır. Yalan söylemekle aynı şey değildir. Ancak yalancı bolca içerir ve ondan yararlanır. Buradaki yenilik kitlelerin kendi ön yargılarına, görüşlerine uygun olduğu sürece yalanların yalan olduğunu bilseler dahi onları hakikatmiş gibi kabul etmeleridir. Oxford sözlüklerine göre bu, nesnel olguların kamuoyu oluşturmada duygulardan ve kişisel inançlardan daha az etkili olması durumudur. Hakikati önemsemeyen bu girişim, genellikle rasyonel düşünmekte güçlük çeken geniş halk kitlelerini hedefler ve mantık yerine görsel ve dil hilelerini kullanır. Hakikatin önemsizleşmesi siyaseti. Bu siyasette ikna süreci dinleyicilerin zihinlerine değil kalplerine hitap etmeye dayanır. Şehitlik, kutsallık, din, milliyetçilik gibi yüce kavramlar veya terör, ekonomik kriz, şer odakları gibi korku, nefret kavramları temel başvuru araçlarıdır. Amaç rasyonel bir akıl yürütmeyle hakikati belirlemek yerine kendi hakikatlerini seçmektir. Bu ortamda komplo teorileri önemli bir tutamak noktası haline gelir çünkü karma karışık hakikatin üzerini basit açıklamalarla örtmeyi sağlar. Artık komplo teorileri muhalefetten değil, iktidar kanadından gelmekte ve iktidarın başarılarını büyütme, hatalarını örtme aracı olmaktadır. Hakikatin önemsizleşmesi siyaseti anti-seçincidir ve dili ve eylemleri vulgardır. Hakikatin önemsizleşmesinin temelleri. Hakikatin önemsizleşmesine yol açan bilgi kirliliğinin başlıca bileşenleri şunlardır: Postmodernizm, yeni medya düzeni, demokrasiye duyulan güvenin azalması ve popülizm. Postmodernizm. Hakikatin önemsizleşmesinin entelektüel kökeni postmodern felsefede bulunur. Postmodernizm nesnel gerçekliği sorgulamış, hakikat kavramının altına oymuş ve yerine görelilik, çoğulcu hakikatleri kabul ettirmiştir. Her şey bir sosyal inşa olarak görüldüğü için neyin yanlış olduğunu söylemek zorlaşmıştır. Bu ortamda aydın ve entelektüellere duyulan gereksinim azalmış çünkü hakikate ulaşılamadığından tüm düşünceler denk sayılır. Politika dil oyunlarına dönüşmüş, estetik hakikatin önüne geçmiştir. Anlamın sürekli erkelendiği, uçucu yorumların olduğu bu evrede insanlar hangi yoruma inanmak isterse onu seçer. Yeni medya düzeni.
Medyanın evrimi, hakikatin önemsizleşmesinin en büyük nedenlerinden biridir. İnternetin yaygınlaşmasıyla yalanlar, söylentiler ve dedikodular korkunç bir hızla yayılmaya başlamıştır. Geleneksel medya hakikatin önemsizleşmesini engelleyen bir mekanizma görevi görürken, internetin kullanıcı dostu yapısı profesyonel etiği olmayan sıradan insanlarından haber ve bilgi yayıncılığı yapmasına olanak sağlamıştır. Sosyal medya haberlere ulaşmanın ana akımı haline gelmiş, virallik niteliğin ve ahlakın önüne geçmiştir. Sahte haberler ışık hızıyla yayılmış, amaç delil tabanlı bir tartışma kazanmak değil, duyguları tetiklemek olmuştur. İktidar sahipleri sahte haberleri silahlanmak için kullanmış, botlar aracılığıyla söylemlerini yaymış ve gerçeğin karşısına karşıt argümanlar koyarak hakikate karşı güvensizlik yaratmıştır. Filtre balonları. İnternet ve sosyal medya algoritmaları kullanıcılarını kendi dünya görüşlerini ve ön yargılarını onaylayan içeriklere yönlendirir. Bu durum kullanıcıların sürekli kendi düşüncelerini pekiştiren bir evrenle karşılaşmasına ve gerçek dünyadan kopmasına yol açar. Eli Pariser tarafından iki bin on birde ortaya atılan bu kavram, kişiselleştirilmiş ağın meydan okuyan veya dünya görüşünü genişleten bilgileri daha az göstermesi durumunu ifade eder. Bu balonlar eleştirel düşünmeyi azaltır ve kişileri duygularının ve inançlarının yarattığı bir konfor alanına hapseder. Hakikatin önemsizleşmesini aşmak için bu balonları aşmak ve rasyonel akıl yürütmeye dönmek gerekir. Doğrulama, fact-checking. yirmi birinci yüzyılda ortaya çıkan bağımsız siyasi doğrulama kurumları yalan haberlere ve bilgi kirliliğine bir tepki olarak doğmuştur. Facebook ve Google gibi teknoloji devleri de sahte haberlerle mücadele etmek için doğrulama mekanizmaları geliştirmiştir. Ancak Trump örneği gösterdiği gibi doğrulama kurumları tek başına hakikatin önemsizleşmesiyle mücadele etmekte yetersiz kalmıştır. Zira Trump'ın yalanları kamuoyunca bilinse de seçmen nezdinde bir etki yaratmamış, aksine duygulara hitap eden spekülatif söylemler kabul görmüştür. Bu hakikatin önemsizleşmesi döneminin duyguların ve algıların nesnel gerçekliğin önüne geçtiği bir dönem olduğunu açıkça göstermiştir. Hakikatin önemsizleşmesinin hilelerini fark etmek. Bu bölümde hakikatin önemsizleşmesi siyasetinin hileli akıl yürütmeler aracılığıyla nasıl meşrulaştırıldığını açıklar. Toplumun daha az eğitimli kesimleri kendilerini saygın hissetmek arzusuyla bu siyasetçilerle işbirliği yapmaya hazırdır. Rasyonel her şey dışlanırken duygusal olan gücü eline geçirir ve her şey popülist liderin iradesine teslim edilir. Bu durum bireylerin cemaatlere yönlenmesine ve tehlikeli güç odaklarının ortaya çıkmasına yol açmaktadır. Yazar bu kaostan kurtulmak için Aristoteles'in mantık geleneğine geri dönülmesi gerektiğini vurgulamaktadır. Mantık. Mantık aklın doğru düşünme yasalarını ve içerimlerini bozuk ve geçersiz olanlardan ayırmak için gerekli kuralları sunan bir metottur. Aklın ilkeleri. Mantığın üç M ilkesi özdeşlik yani identity, çelişmezlik, non-contradiction ve üçüncü durumun olanaksızlığı middle excluio ilkeleridir. Ayrıca yeterli sebep ilkesi de vardır ki buna göre her şeyin bir var olma nedeni vardır. Mantık şekilleri. Mantık formel ve informel olmak üzere iki biçimde incelenir. Formel mantık zihnin kendi kendisiyle tutarlılığını araştırırken, informel mantık bilimsel veya günlük yaşamdaki belirsiz ifadelerin açıklığa kazanması, kanıtların doğruluğu, yanlışlığı ve mantık yanlışları, safsatalar gibi konularla ilgilenir. Akıl yürütme, reasoning, zihnin verilen ve bilinenlerden yola çıkarak bilinmeyenleri elde etme eylemidir. Üç şekilde ele alınır. Tümden gelim yani deduction, tümevarım yani induction ve analoji yani analogy. Tümden gelim, genel bir önermeden tikel bir önermeye geçerek yapılan akıl yürütmedir. Sonuç öncüller doğruysa kesindir. Sav yani tasım, tümden gelim yönteminin en önemli kısmıdır ve Aristoteles'e göre hakikate ulaşmanın tek yoludur. İyi bir savın iki özelliği vardır. Öncüllerinin doğru olması ve biçiminin kurallara uygun olmasıdır. Kitap iyi ve kötü sav örnekleriyle bu ayrımı açıklar.
Tümevarım yani induction, özelden genele, örneklerden kurallara doğru düşünce biçimidir. Analoji ise iki şey arasındaki benzerliğe dayanarak birisi hakkında verilen yargının diğeri hakkında da verilmesidir. Sonuç olasılık taşır. Sav oluşturma yöntemleri. beş sanat. Aristoteles ve İslam mantıkçılarına göre savın beş farklı uygulama alanı ve bir doğruluk ve kesinlik hiyerarşisi vardır. Tanıtla yani arı akıl eylemi, demonstration, kanıtların en sağlamı ve güveniliridir, kesin bilgi içerir ve değişmezdir. Diyalektik yani karşılıklı tartışma, dialektik, kesinlik değil olasılık ifade eder, amacı mutlak gerçeğe erişmek değil, rakibi ikna etmek veya susturmaktır. Popüler ve müsellemat öncüllere dayanır. Retorik yani hitabet, dinleyicisini ikna etmeyi ve yönlendirmeyi amaçlar, kesinlikten uzak sanılara dayanan popüler öncüller kullanır ve dinleyicinin psikolojisine yoğunlaşarak duygulara hitap eder, genellikle eğitimsiz kitleleri hedefler. Poetika yani şiir, düşlere dayalı yalancı önermelerden kurulmuş bir savdır, nesnenin hakiki bilgisini değil taklidi bilgisini verir. Dinleyicileri duygusal olarak etkilemeyi amaçlar. Safsata, poetika yani, hiyerarşide en son ve en bozuk olanıdır. Mantığın bozuluşu safsata, fallacy. Safsatalar, doğruymuş gibi görünen ancak aslında yanlış olan öncüllerden kurulmuş savlardır. Mantıksal olarak yanlıştırlar ancak psikolojik olarak ikna edici olabilirler. Eğitimsiz zihinler tarafından saptanmaları zordur. Safsata kelimesi Latince'de kandırmak, hilekarlık anlamına gelen fallacia'dan gelir. Zihnin safsatalara kapılmasının nedenleri. Öznel nedenler, kişinin bilgi eksikliği, karışık muhakeme, önyargı, manipülasyon isteği, hırslar, ego, dikkatsizlik ve acelecilik, duyduğunu hiçbir süzgeçten geçirmemek, özdeşleşme yani milliyetçilik, takım taraftarlığı gibi. Dış etkenlerse yaşanılan kültürden edinilen inançlar, adetler, batıl inançlar, örf ve adetler, dış çevre ve fiziki engellerdir. Safsataların sınıflandırılmış örnekleri. Kitap safsataları tanımak ve onlarla başa çıkmak için isimlendirilip sınıflandırılmasının önemini vurgulamaktadır. Yazar safsataları yedi ana başlık altında toplar. bir. İleri sürülen savdan farklı bir savın çürütülmesi. Ignoratio elenchi, asıl konu yerine alakasız meselelerin çürütülmesiyle izleyicilerin asıl savın çürütüldüğüne inandırılmasıdır. Örneğin bostan korkuluğu savı, strawman argument, rakibin savını karikatürize edip onu çürütmektir. Savı değil, rakibi hedef almak. Argumentum ad hominem, rakibin savlarını değil bizzat kendisini hedef alarak çürütme girişimidir. Örneğin rakibe hakaret etmek. Argumentum ad personam, rakibi aşağılayıcı ve kaba davranışlarla üstünlük sağlamaya çalışmak. üç. Yanlış kanıtlar kullanmak. Çıkarımın sonucunu elde etmek için yanlış öncüller kullanılmasıdır. Örneğin kısır döngü, yani petitio principia, kanıtlanması gerekeni kanıtlanmış kabul etmektir. Bir diğer alt başlıksa domino etkisi yani slippery slope'tur. Yüzeysel ilişkili durumların abartılı bir kötü sonuca yol açacağına iddia etmektir.
dört. Sorumluluğun karşıya atılması. Rakibin savını ters çevirme veya kanıtlama yükünü karşı tarafa yükleme hilesidir. Örneğin, kanıtlama yükümlülüğünün karşı tarafa yüklenmesi, onus probandi, yanıtı kesin olmayan bir durumda kanıtlama yükünü karşı tarafa atmaktır. beş. Tribünleri oynamak. Dinleyicilerin duygularını ve ön yargılarını istismar etmeye yönelik hilelerdir. Örneğin mağduru oynamak, argumentum ad misericordiam, acıma duygularını istismar ederek sorumluluktan kaçınmaktır.
altı. Tanık göstermek. Rakibin veya dinleyicilerin saygı gösterdiği bir uzman veya otoritenin tanık gösterilmesidir. Örneğin, uzman tanık gösterme, argumentum ad verecundiam, bir uzmanın kendi uzmanlık alanı dışındaki bir konuda referans gösterilmesidir. Bir diğeri ise genel ön yargıları istismar etmektir ki bu da toplumdaki yaygın ön yargılardan yararlanarak savı güçlendirmektir. yedi. Muğlaklaştırma. İleri sürülen savı oluşturan sözcüklerin veya ifadelerin açık olarak kullanılmaması ve anlamın çeşitli yöntemlerle keskinliğinin ortadan kaldırılmasıdır. Örneğin, ifadenin birden çok anlama gönderme yapması, amfiboli, birden çok yoruma açık bir ifadenin kullanılmasıdır.